İyi günler anne ve anne adayları. Bugün değişik bir konu konuşacağız. RH uyuşmazlığı, halk arasında bilinen kan uyuşmazlığı nedir? Aşısı varsa ne zaman yapılır? Bebeğe bir zarar var mı? RH uyuşmazlığı demek için aslında kan grubu değil, RH pozitif negatifin karşılaştırmasıdır. Yani anne RH negatif olacak, baba RH pozitif olursa RH uyuşmazlığı olur. Bunun bebeğe sakatlık yapıcı veya zararlı bir etkisi yoktur. Fakat genelde ilk gebelikte beraber sorun çıkarmamakla beraber ikinci gebeliklerde eğer aşısı yapılmazsa problem çıkarabilir. Bu yüzden mutlaka bebeğin kan grubuna bakmak lazım. Anne RH negatif, bebek pozitifse dolayısıyla doğumdan sonra aşı yapmak lazım. Ama bununla birlikte gebeliğin erken haftalarında CVS, amniyosentez gibi girişimsel müdahale yapılırsa aşıyı 28. hafta beklemeden daha erken dönemde yapmak mümkündür. Genelde aşı için standart olarak 28. hafta beklenmedir. Bir de ondan sonra doğum sonrasına bakılması lazım. Bunun bebeğe herhangi bir zararı yoktur. Keyfinize bakın.